Karşıladı dernek derken siz üyelerimizin katkılarıyla biz bunları gerçekleştirdik. İçindeki emtiayı saymak bile istemiyorum ama her tırın ne bileyim yüz bin lira civarı dolduğunu düşünürsek rakamlar ortada. Ve iki bin on iki yılında biz gene Bosna'da bir bayram, Kurban Bayramı vesilesiyle bulunduğumuzda orada bir mağduriyet gördük. Dedik ki bundan sonra ata topraklarında dönüşümlü olarak her sene bir yıl Bosna'da, bir yıl Sırbistan Sancağı'nda, bir yıl Karadağ'da kurban keseceğiz. Ve bu altı yıl içinde yaklaşık altı yüz tane kurban kestik. yüz elli Euro'dan bir kurbanın bedeli seksen beş doksan bin Euro. Ve gene de bunu teşekkür ediyorum. Sizlerle yaptık. Bunun yanında geçen e, gene Novi Pazar'daki Novi Pazar Devlet Hastanesi'nin diyaliz ünitesinde orada e, Edvin Hacıbulic bölüm şefi doktorumuzun ricasıyla on bin euroluk beş tane elektronik tartılı diyaliz yatağı bağış yaptık. Bununla beraber sadece Novi Pazar demedik. Sağ olsun gene kadın kollarımız, kadın kollarımızı temsil eden Dilek Hanım da bu e, çalışmanın içinde ve on yedi kişi grubun içinde bizlerle beraber katkı sağladı. Karadağ'daki bir okulun e, oradaki çocuklarımıza kıyafet ve e, kıyafet ve oyuncak yardımı yaptık. Zenica'da aynı ona keza ve Bosna Hersek Zenica kantonundaki hastanenin uroloji bölümündeki, çocuk uroloji bölümündeki mefruşatı, yastık, çarşaftır vesaire onları değiştirdik ve orada hastalıkla mücadele eden çocuklarımızın biraz nebze olsa da e, gönlünü alabilmek adına e, oyuncak ve kıyafet yardım ettik. Bununla beraber hepimiz e, biliyoruz Çamdibi'nde bizim hemşerilerimizin yoğun yaşadığı bölgede Bosna Sebili, Bosna Sebili deyince gene Kamil Başkan'dan bahsetmek zorunda oluyoruz diyelim. O sebilin de Bosna, Bosna Sebili'nin, Bosna'sın simgesi olan sebilin Çamdibi'nde bizim Boşnaklara veya tüm Balkanlara e, hediye edilmesi, orada bir simge oluşturulması gene Kamil Başkan'ın eseri. Bu vesileyle biz dört sene yaklaşık her gün üç yüz kişiye iftar verdik. Yani dokuz yüz, pardon dokuz bin civarı dört sene rakamlar gene ortada. Yani kabataslak şöyle söyleyeyim. Biz bu altı sene içinde altı yüz bin Türk, pardon sekiz yüz bin Türk liralık iş yapmışız. E sonra bazıları soruyor siz ne yapıyorsunuz veya e, yurt dışına niye bu kadar çok gidiyorsunuz? Biz yurt dışına gene gideceğiz. Birileri rahatsız da olsa gene gideceğiz. Orada mağdur olan kardeşlerimiz var, hemşerilerimiz var. Hiçbir şey yapamasak onların dertlerini dinleyeceğiz, onların dertleriyle dertleneceğiz.
Ve sizin desteklerinizle biz onların mağduriyetlerini gidermeye çalışacağız. Onların hayatını kolaylaştırmaya çalışacağız. İnanıyorum bu destekler e, devam ettiği sürece biz İzmir Bosna Sancak Derneği olarak sizlerle, üyelerimizle her zaman farkındalığımızı da ortaya koyacağız. Bununla beraber e, tekrar teşekkür ediyorum. Çok güzel destekler aldık, çok güzel şeyler yaptık. Bizi Bosna'da, Karadağ'da, Sancak'ta, Bosna Sancak Derneği'ni herkes biliyor. Ve burada bu güzelliklerle anılmak bizim de göğsümü kabartıyor. Bu da sizin başarınız. Sizlerle de gururlanmamak herhalde yanlış olur diye düşünüyorum. Çok teşekkür ederim. Bu gecemizi onurlandırdığınız için. İyi akşamlar, afiyet olsun.